Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde çember ve çemberin çevresini işleyeceğiz. Çemberle alakalı e, ana bilgiler, temel bilgiler, onlardan bahsedeceğiz. Daha sonra çemberin çevresinin nasıl hesaplanacağının formülünü ve bununla alakalı soruları göreceğiz arkadaşlar. Dersimize başlıyoruz hemen. Evet, çember. Sabit bir noktadan eşit uzaklıktaki noktalar kümesine biz çember diyoruz. Çemberin merkezi, çemberi çizmek için kullanacağımız sabit noktaya çemberin merkezi diyoruz. Bu bilgileri vereceğim arkadaşlar. Şekil üstünde göstereceğiz bunları tekrar. Daire, çember ve iç bölgesinde kalan alanın tamamına daire denir diyoruz. Yarıçap, çemberin merkezi ile çember üzerindeki herhangi bir noktayı birleştiren doğru parçasına yarıçap diyoruz. Yarıçapı küçük r harfiyle gösteriyoruz. Çap, çemberin üzerindeki iki noktayı birleştiren ve merkezden geçen doğru parçasına çap diyoruz. Çap büyük R ile gösterilir. Çap yarıçapın iki katıdır. Bu yüzden büyük R iki tane küçük R'ye eşit. Bakın küçük R yarıçaptı. İki katı büyük R, yani çapı verecek arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar, dedik ki sabit bir noktadan eşit uzaklıktaki noktalar kümesine çember denir. Bakın şu O noktası çemberin merkezidir. Buradan eşit uzaklıktaki sonsuz tane noktanın birleşmesiyle oluşan bu şekil çemberdir arkadaşlar. Evet, daha sonra çemberin merkezi, gördüğünüz gibi şu O noktası. Çemberin merkezi genelde O noktasıyla ya da M harfiyle gösterilir. O harfiyle ya da M harfiyle gösterilir. Bunu da söyleyelim. Ee, daha sonra daire dedik. Bakın bu çemberin içi boş. Eğer bunun içini boyarsak, dolu hale getirirsek biz bu sefer bu şeklin adına daire demiş olacağız. Şu gördüğünüz kısımlarda, şu gördüğünüz merkezden çemberin üzerine gelen, merkez çemberin üzerine birleştiren doğru parçasına biz yarıçap diyoruz. İşte bu R harfiyle göstereceğimiz yarıçaptır. Hatta bunları yazalım. Bu yarıçaptır. Yarıçap. Hatta şu da yarıçaptır, şu da yarıçaptır arkadaşlar. Yalnız çember üzerindeki A ve B iki tane noktayı birleştiren ve merkezden geçen bu ifadeye ise, bu doğru parçasına ise biz ne diyoruz? Çap diyoruz ve büyük R ile gösteriyorduk. Bu da çap arkadaşlar. Şu O noktası ise merkezde arkadaşlar. Evet, yarıçap, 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 tamamı çap ve merkez. Şu da çemberin kendisi, çemberin iç bölgesi. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, çemberin çizimi. Çemberi çizmek için biz cetvel ve pergel kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu çizmek için bir örnek vermişiz. Bir pergelin kollarını cetvel yardımıyla beş santimetre açalım. Pergelimizin iğnesini kağıda sabitleyerek kalem takılı ucu kağıt üzerinde çevirelim. İğnemizi sabitlediğimiz nokta çemberin merkezidir. Üçüncü olarak da kalem takılı uç başladığımız noktaya gelince çizimi tamamlamış oluruz. Evet. Ben şu an için yanıma bir cetvel almayı unutmuşum arkadaşlar. Yalnız pergel var. Bu söylediğimizi anlatın. Mesela demiş ki pergelin kollarını cetvel yardımıyla beş santimetre ölçelim. Mesela şunun cetvel olduğunu farz edelim. beş santimetre aşağı şu, yukarı şu kadardır. Şöyle beş santimetre açtığımızı düşünelim arkadaşlar. Şöyle getirdik, baktık beş santimetreye denk geldi. Cetvel yardımıyla beş santimetre açtık. Zaten cetvele başka da ihtiyacımız yok. Şimdi diyor ki arkadaşlar pergelimizin iğnesini kağıda sabitleyerek kalem takılı ucu kağıt üzerinde çevirelim. Şöyle bir boş kağıdımız var burada. Biz bir tane nokta belirleyelim arkadaşlar. Şöyle bir tane nokta belirleyelim. Şu nokta bizim merkezimiz olsun. Yani bizim bu gördüğümüz iğnemizi takacağımız yer olsun. Koyduk şöyle. Bakın arkadaşlar. Sonra diyor ki bunu çevirin üzerinde. Çevireceğiz bakın arkadaşlar. Şu gördüğünüz pergeli bu şekilde burada çevireceğiz. İğneyi hiç yerinden oynatmadan tam bir tur atmamız gerekiyor şu şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii bakın e, iğneyi çıkarmamamız gerekiyordu. Ben geri yerine takayım bunu. Bu şekilde döndürdüğümüzde arkadaşlar bu oluşan bir nedir? Bu oluşan bir çemberdir arkadaşlar. İşte bu çemberde bu gördüğümüz noktaya biz merkez diyoruz. O noktası ve bu merkezden bakın hepsi eşit uzaklıktadır. Çünkü beş santimetre açmıştık ya pergelimizi. Bu açtığımız işte yarıçaptır arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Şu mesafe beş santimetredir. Yarıçap beş santimetre olan bir çember çizmiş olduk. Ve merkezden geçen bir çap çizebiliriz. Bu nedir? beş beş. Bu da on santimetredir ve çaptır bu arkadaşlar. Bu neydi? Bu da yarıçaptır. Çember çizimi bu şekilde arkadaşlar. Çok zor değil. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Çemberin çevre uzunluğu ve çapı arasındaki ilişki demişiz. Pi sayısından bahsetmişiz. Bütün çemberlerin çevre uzunluğunun çap uzunluğu oranı sabit ve pi sayısına eşittir. Pi sayısı gördüğünüz gibi pi ile gösterilir. Pi sayısı yaklaşık olarak üç virgül on dört veya yirmi iki bölü yedi olarak kabul edilir. Genelde soru çözümlerinde kolay işlem yapabilmek için pi sayısı yaklaşık üç olarak kabul edilir. Çemberin çevre formülü. İşte en çok kullanacağımız formül arkadaşlar. Çember çevre sorularında çevre eşittir iki pi r formülünü çok sık kullanacağız. iki çarpı pi sayısı çarpı yarıçap ya da şu gördüğünüz iki çarpı r çapa eşit olduğu için pi çarpı direkt çap da diyebiliriz. Yani pi çarpı iki tane yarıçap ya da pi çarpı çap bize çemberin çevresini verecektir arkadaşlar. Şimdi bunlarla alakalı örneklerimizi çözelim. Demiş ki çapı dört santimetre olan çemberin çevresini bulunuz. Çap demiş. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Çevredeki çaplı formül pi çarpı büyük R'ydi. Bu da zaten büyük R'dir. E ne olacak? Pi'de üç alın demiş. üç çarpı dörtten on iki santimetre diyeceğiz. Gayet basit arkadaşlar. İki tane formülümüz var. Biri pi çarpı R, birisi de iki pi R. Mesela şekildeki çemberin çevresini bulunuz demiş. Pi'yi üç alınız demiş. E, çemberimizin yarı çapı beş olduğuna göre yarı çaplı formül iki pi r'dir ki en çok bu formülü kullandıracaklar bize sorularda. iki çarpı pi üç çarpı r de beş olduğuna göre iki kere üç altı, altı kere beş otuz, otuz santimetre olarak çemberin çevresini hesaplamış oluyoruz. Devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Evet, yarı çapı otuz beş santimetre olan çemberin çevresini bulun demiş. Hemen yarı çap dediğine göre, R'yi verdiğine göre çevre formülümüz iki pi r olduğuna göre iki çarpı pi yirmi iki bölü yedi alın demiş yalnız. yirmi iki bölü yedi çarpı otuz beş. Pekala arkadaşlar. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız rahat edersiniz. yedi ile otuz beş ikisi de yediye bölünebildiği için yediye böldüm bir, yediye böldüm yedi. Bu durumda ne olacak? İşte yirmi iki çarpı yedi yüz kırk, yüz elli dört, iki ile çarparsak üç yüz sekiz santimetre olarak buluruz arkadaşlar.
Diğer örneğe bakıyoruz. Çapı on altı santimetre olan çemberin çevresini bulunuz. Pi üç alınız. Çap dediğine göre bize büyük R'yi vermiş. O zaman çevre pi çarpı büyük R'den ne olacak? üç çarpı on altı, o da eşittir kırk sekiz santimetre olacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çevresi yetmiş iki santimetre olan çemberin çapı kaç santimetredir? Evet, bu sefer de arkadaşlar ters sormuş. Çevreyi vermiş, çapı soruyor. Şimdi biz çevre eşittir pi çarpı R olduğunu biliyoruz. E biz çevrenin yetmiş iki, pi'nin de üç olduğunu biliyorsak üç ile neyi çarparsam yetmiş ikiyi bulmam için yetmiş ikiyi hemen üçe bölerim. yirmi dört olarak neyi bulmuş olurum? Çapı bulmuş olurum. Yani R yirmi dört santimetredir. Pekala. Diğer örnekte de yine çevreyi vermiş. Yalnız yarıçapı soruyor. Yarıçaplı formülümüz çevre eşittir iki çarpı pi çarpı R idi. E bize verilen değerler belli. Çevre otuz, e, pi de üç olduğuna göre iki kere üçün de altı olduğunu bildiğimize göre otuz altıya böldüğümüzde R'yi bulacağız. otuz bölü altı eşittir beş. Demek ki R eşittir beş santimetre. Yani yarıçapımız beş santimetre. Pi'nin üç alındığı sorularda eğer direkt pi'ye üçe bölersek çapı buluruz. Eğer iki kere üçten altıya bölersek yarıçapı buluruz arkadaşlar. Böyle daha hızlı çözümlerde yapabilirsiniz. Devam edelim. Evet. Geliyoruz arkadaşlar son iki sorumuza. Güzel iki soru aynı zamanda. Şekilde bir dikdörtgenin içine yerleştirilen iki çember eşittir. Dikdörtgenin çevresi altmış ise çemberlerden birinin çevresi nedir demiş. Şimdi bakın arkadaşlar. Ee, çemberler eş. Bu bizim için önemli. Çemberler eşse çemberlerin yarıçapları da birbirine eşit olur. O halde bunun yarıçapı şöyle baktığımızda R, R ise bunun yarıçapı da R'ye R olur. Bu durumda bura dört R olduğu için şu gördüğünüz kenar arkadaşlar dört R'ye eşit olur dikdörtgen olduğundan. Ve şurası R, burada R olduğundan şurası ne olacak arkadaşlar? iki R olacak. E çemberin çevresine baktığımızda dört R bura, dört R bura, iki R bura, iki R bura. Çevre eşittir dört, dört, sekiz, iki daha on, iki daha on iki R'dir. Ve biz bu on iki R'nin altmış olduğunu biliyoruz. Yani on iki ile neyi çarparsam altmış olur? altmışı hemen arkadaşlar on ikiye bölüyorum. beş santimetre olarak R'yi buluyorum. R beş santimetreymiş. Bize neyi soruyor? Çemberlerden birinin çevresi. E, R beş santimetre olduğuna göre hemen şöyle yazalım. beş santimetre olduğuna göre çemberin de çevresini sorduğuna göre çemberin çevresi iki pi r olduğuna göre iki çarpı pi üç, e, R'yi de beş bulduğumuza göre arkadaşlar iki kere üç altı, altı kere beş otuz santimetre olduğunu hemen bulacağız arkadaşlar. Pekala. Şekildeki pistte sekiz çizerek iki tur koşan bir kişi kaç metre koşmuştur? Şimdi sekiz çizerekten kastı şu arkadaşlar. Tabi burada okları daha önceden belirtmemiz lazım. sekizden kastı şu. Şöyle koşuyor arkadaşlar. Bakın ok yönünde. Böyle koşuyor. Bu şekilde koşuyor. Geliyor buradan devam ediyor. Ve bir tur tamamlamış oluyor. Şöyle sekiz çizmiş oluyor yani. E bunun her bir sekiz çizmesi ne demek? İkisinin de toplam çevresini tamamladı demek. Yani ayrı ayrı ikisinin de çevresini bulacağız. O zaman bunun çevresini şöyle ok çıkarak iki pi olduğunu bildiğimiz için çevrenin çevre eşittir iki çarpı pi üç R beş ne olacak arkadaşlar? iki kere üç altı, altı kere beş otuz santimetre olacak. Bu şeklin çevresi ise buna çevre bir diyelim, buna çevre iki diyelim. Yine iki çarpı pi'miz ne arkadaşlar? üç. R'miz de üç. O zaman ne olacak? iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz. Toplam çevre otuz artı on sekizden kırk sekiz santimetre. Bu şu anlama geliyor. Bir defa sekiz çizdiğinde kırk sekiz santimetre koşmuş oluyor. iki tur attığı için iki çarpı kırk sekizden doksan altı santimetre koştuğunu anlıyoruz arkadaşlar. Evet, böylelikle bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.